Herkese merhaba, ben Ali. Farming Simulator 25 ile ilgili yeni bilgiler geldi. Bu bilgileri alır almaz hemen bir video çekmek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bilginin kaynağı gerçekten çok sağlam. Giant Software'in içerisinden gelen bilgiler bunlar. Arkadaşlar, Farming Simulator 25 tüm platformlar için aynı anda çıkacak deniyor. Yani hem mobilde hem de PC'de ve belki de PlayStation'da aynı anda çıkacak. Dolayısıyla en çok gelen sorulardan bir tanesi mobilde de oynanacak mı, mobile gelecek miydi? Evet, öyle görünüyor ki aynı anda mobile de gelecek, mobilde de oynanabilecek. Ama daha güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Farming Simulator 25 şimdiye kadarki en iyi Farming Simulator oyunu olacağı söyleniyor. Şöyle ki özellikle hayvan yetiştiriciliğinde, örneğin büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde biliyorsunuz bir önceki videoda da konusu geçmişti. İnekler yavruladığında yavruların boyutu annesinin boyutundan daha küçük olduğunu görmüştük. Ama yeni bir haber daha geldi. Aynı zamanda hayvanları yetiştirdiğimiz yerdeki otları yiyeceğini ve otların da onlar yedikçe küçüleceğini, kısalacağını öğrendik bugün. Daha gerçekçi hale getirildi yani oyun anlayacağınız. Bunun dışında ineklerle birlikte diğer hayvanlarda da aynı şekilde yavruların annelerinden daha küçük ve hatta yürüyemeyeceğini, büyüdükçe yürümeye başlayacaklarının bilgisi geldi. Hayvancılıkla ilgili bunlar güzel gelişmeler. Diğer taraftan tüm platformlarda oynanabileceği bilgisi de çok güzel bir bilgi. Çünkü birçok insan PC yerine mobilde oynamayı tercih ediyor ve aynı zamanda büyük bir ihtimalle konsollarda da çıkacak ve konsollarda da oynanacak, öyle görünüyor. Bu haberleri hemen duyar duymaz ben sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi haber içeriden sağlam kaynaklardan geldiği için güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Bu haberleri ben bloglardan takip ediyorum. Özellikle Farming Simulator gibi oyunların tartışıldığı bloglarda işleniyor şu anda konu. Dolayısıyla içeriden gelen verinin de doğrulandığını net bir şekilde söyleyebilirim. Bunlar güzel haberler. 2 ay gibi bir süre kaldı. 2 ay sonra tabii ki bu haberlerin gerçekten doğru olup olmadığını teyit edebileceğiz. Ama şu an için öyle görünüyor ki bunların tamamı doğru ve yakın zamanda da onlarla ilgili de yeni ekran görüntüleri yayınlayacaklar. Muhtemelen oynanış videoları yayınlayacaklar ve muhtemelen de duyurusunu da yapacaklar. Ama ben hızlıca videosunu çekmek istedim ve sizinle paylaşmak istedim. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.